Evet hocam, Denizli ile güzel bir maç oynadık. 1-0'lık bir galibiyet aldık. Önümüzde Mardin maçı var. Maçı değerlendirir misiniz genel olarak? Takımdaki son durum nedir?
Tabii Denizlispor karşılaşması ligin seyri açısından önemli bir maçtı. Hem onlar adına hem bizim adımıza. Bizim playoff'a şansımızın devam etmesi, Denizlispor'un da ligde kalma şansının devam etmesi açısından önemli ve dikkat çekici maçlardan bir tanesiydi grupta. Rakibimizle ilgili hazırlıklarımızı iyi bir şekilde yaptık. Oyun kurgumuzu, mantalitemizi tamamen kazanmak üzerine ortaya koyduk. Güzel bir oyun, tempolu bir oyun, baskılı bir oyun ve 3 puan alan taraf olduk. Oyuncuların da özverisi çok iyiydi. 0-0 ilk yarı bittiğinde ilk yarı itibariyle diğer takımların da aldığı sonuçlara baktığımızda playoff'un dışında görünüyordu. Bizim için 0-0 yetmiyordu. Ama ikinci yarıda bunun bilinciyle biraz daha coşkuyu ve biraz daha tempoyu artırınca golü bulduk. Akabinde önemli ve etkili pozisyonlarımız da var. Farkı açabilirdik. 2, 3, 4'e gidebilecek bir maçtı. Ama biraz cömert davrandık. Yine de bu güzel pazardan galibiyetle çıkan oyuncularımı kutluyorum verdikleri mücadeleden, özveriden dolayı.
Hocam galiba Osman'da bir sakatlık oluştu, omzunda tekrarladı. Sakat ve sarı kart durumunu genel olarak sorayım size takımdaki.
Evet, önemli oyuncularımızdan bir tanesi Recep Metin'in 4. sarı kartıyla cezalı duruma düştü. Metin Sevinç kırmızı kartla cezalı durumda. Osman'ın da sakatlığı yine nüksetti ama umarım toparlamış olacak. Onun haricinde yine iki stoperimiz Mehmet ve Hamit'in de sakatlıklarından dolayı sezonu kapattıkları görünüyor. Tabii bunlar önemli eksikler bizim için. Geçen hafta da Oğulcan'ın sarı kart cezalısı vardı. O bitirdi, döndü. Ama tabii bunlar bizim için bir mazeret değil, mazeret olarak görmüyoruz. Eksiklerimiz önemli ve değerli oyuncularımız bizim için her oyuncumuz çok büyük bir önem taşıyor. Ama oyun içerisinde bunlar var, bu kartlar var, bu cezalar var, bu sakatlıklar var. Bunların da üstesinden gelmek için mücadele vereceğiz. İnşallah.
Hocam, sezonun en zor maçı Mardin.
Tabii.
Neler söyleyeceksin? Beraberlik belki bize de yetmeyecek, onlara da yetmeyecek.
Yani
Seyircisiz bir maç. Daha önce ligin ilk yarısında yaşanan bazı olaylar nedeniyle ortam gergin.
evet.
Bu ortamda Mardin'e gideceksiniz.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Tabii ben her zaman şunu söylüyorum. Bu oyun bize hep böyle maçlar oynamayı nasip etsin. Çünkü bunlar atmosferi yüksek, gerilimi yüksek, baskısı yüksek maçlar. Oyunun da güzelliği burada, futbolun buna ihtiyacı var. Türkiye'nin bütün Türk futbolunun özellikle merak ettiği, beklediği, sonucunun ne olacağını tartıştığı, atmosferin ne olacağını tartıştığı, yenilenin düşeceği durum, kazananın kazanacağı coşku, başarı, bir tarafta şampiyonluk, bir tarafta playoff. Ben her zaman şunu söylüyorum, playoff'a kalırsak şampiyon oluruz. Takımıma o kadar güveniyorum. Ama tabii ki Mardin maçı atmosferi bakımından, maçın Mardin'de oynanacak olması bakımından, Mardin'in kazanması halinde şampiyonluğunu ilan etmesi bakımından ve bizim de galibiyetten başka bir sonucun büyük olasılıkla yetmeyeceği bir maç olacağı için tabii ki farklı bir cumartesi günü bizi bekliyor olacak. İki takımın da kaybedecek çok şey var. Baskı anlamında iki tarafın da yaşayacağı belli psikolojik baskılar var. Bunlardan ama ben Mardin'in daha çok etkileneceğini düşünüyorum. Bizim bir nebze biraz daha sakin kalmamız, biraz daha kontrollü olmamız gerektiğini düşünüyorum. Kazanmak için çıkacağız. İnşallah da 3 puan alıp playoff'lara gideceğiz. Çünkü oyuncularım bunu gerçekten hak ettiler, hak ediyorlar.
Başka soru? Son olarak da hocam, mor beyaz sevdaya gönül vermiş taraftarlara neler söylemek istersiniz? Sezonun başından beri bayağı yıprandılar onlar da. Kimi zaman güldüler, kimi zaman ağladılar. Gelinen son süreçte de Mardin maçı da son olacak. Neler söylemek istersiniz taraftarlara son olarak?
Tabii Ordu 1967 Spor Kulübü, Ordu şehri taraftarıyla var olan bir şehir. Önemli bir taraftar kitlesine sahip bir şehir. Onlar da sezon başı ciddi umutlarla, ciddi beklentilerle şampiyonluğu istediler, beklediler. Uzun bir sürede takım liderlik koltuğunda oturdu. Belki de olabilecek bir başarı hikayesi onlar adına da takım adına da yazılabilecekti ama gelinen durumda da takım Arka arkaya kaybedilen sonuçlardan sonra, puan kayıplarından sonra o ivmeyi bir olsun kaybetti. Ama şimdi baktığımızda önümüzde bir playoff'un 3 puana bağlı olduğu, son haftaya kaldığı bir lig sürecine gelindi. Tabii ki şampiyonluk şansı playoff'ta olduğunuz sürece, içerisinde olduğunuz sürece bu eleme maçlarında bir şansımız daha olacak. Onlar da o şansı bekliyor. İnşallah da o şansı değerlendirmek istiyoruz oyuncularım, teknik ekibim, yönetimimiz ve şehrimiz. İnşallah Mardin'den kazanacağımız 3 puan bizi Allah'ın izniyle o beklenen, özlenen şampiyonluğu da getirecektir. Onların dualarına ihtiyacımız var.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluş yıldönümünü ve geleceğimizin teminatı çocuklarımızın 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı en içten duygularımla kutluyorum. Doktor Mehmet Hilmi Güler, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı.